Canlı yayında söyle. Beyler canlı yayındayız. Kayıttayız. Olmaz.
Belirli bir plan program dahilinde aynı sebeplerle yine son gruptaki arkadaşlardan bir kısım tutuklamalar söz konusu. Geri kalanlarla ilgili sekiz kişiden üç kişi için tutuklama, beş kişi içinse adli kontrol ile beraber serbest bırakılma kararı verilmiş durumda. Sabah söylediğimiz gibi gerekçe yok. Tutuklanan ile serbest bırakılan arasında hiçbir fark yok. Tutuklanan niçin tutuklandı, serbest bırakılan niçin serbest bırakıldı? Bunu mevcut elimizdeki sorgu zaptından anlamamız mümkün olamıyor maalesef. Buradan da şunu anlıyoruz. Yapılan süreç, yürütülen süreç hukuki bir süreç olmaktan ziyade belli hedefleri olan bir proje dahilinde yürütülmekte. Ne yazık ki bu süreç içerisinde bazı arkadaşlarımız, bazı müvekkillerimiz tutuklanarak hürriyetleri tahdit edilmiş durumda. Ancak onların da Türk adalet sistemi içerisinde er veya geç adaletin tecellisiyle beraber dışarıya çıkacağına olan inancımız yerindedir, tamdır.
Ee, mahkememizin takdiri gereği tutuksuz yargılamamıza karar verildi. Tabii tutuksuz yargılanma e, sevenlerimizi, ailelerimizi e, sevindirdiği gibi e, bizi de aynı şekilde sevindirmedi diyebiliriz. Çünkü ne tutuklansak üzülecektik ne de serbest kaldığımız için sevinebildik. Çünkü cezaevine gönderdiğimiz arkadaşlar ülkemiz yeterince tanıma şansı olmadı şimdiye kadar. Bundan sonra inşallah onları layıkıyla tanıyacaktır. Hepsi birbirinden değerli, onurlu, şerefli, haysiyetli. Bu vatan için yıllarını vermiş, gece gündüz çalışmamış değerli arkadaşlarım, değerli mesai arkadaşlarım maalesef cezaevindeler şu an. Ben onlar için de adaletin ergeç tecelli edip hepsinin özgürlüklerine, ailelerine kavuşup yine bu vatan için en iyi şekilde hizmet edeceklerine, bu fırsatı kendilerine tanınacağını ümit ediyorum. E, dört gün kadar gözaltında kaldık. Bu süreç içerisinde e, çeşitli suçlamalarla suçlandık ama e, mahkemenin takdiri bu yönde tecelli etti. Bu bizim e, suçsuz olduğumuz, cezaevine giren arkadaşlarımızın suçlu olduğu anlamında şekil kesinlikle algılanmamalı. Şimdi e, müsaadenizle kendilerinin Yüce Türk milletine olan mesajlarını tek tek e, iletmek istiyorum. Başkomiser Habib Kunt der ki Yüce Türk milletine, biz polisler şunu biliriz ki bir mahallenin hırsızı o mahallede hırsızlık yapmaz. Ülkemizi soyup soğana çevirenler, milletimizden çalanlar bu ülkenin, bu mahallenin çocuğu olamazlar. Onları bilmem ama biz hormonsuz köylü bu vatanın öz evlatlarıyız.
Yine tutuklanan değerli kardeşim Emniyet Amiri İbrahim Şener der ki, ne bir haram yedi ne bir cana kıydı, ekmek gibi temiz, su gibi ak, hiç kimse duymadan hükümler giydi, yiğidim aslanım burada yatıyor, yiğitler Metris'te yatıyor. Yine sevgili kardeşim tutuklu yargılanacak olan komiser Mehmet Faik, Fatih Yiğit der ki, tek pişmanlığım var, daha çok çalışıp hırsızların bu kadar çok çalışma, çalmasına engel olabilseydim keşke. Hırsızların en çok korktuğu adamlarla beraberim, bu şeref bana yeter. Bir diğer arkadaşımız der ki, yeni Türkiye'nin gelmiş olduğu adalet anlayışı şu noktadadır. Düşünceyi cezalandıran istiklal mahkemelerinin yerini milletten çalanların aklandığı istikbal mahkemeleri almıştır. Bir diğer kardeşimiz der ki, Rıza Sarraf, Yasin El Kadı, Türk evladının değeri kalmadı. Yine başka arkadaşımız der ki, kendi öz yurdunda garipsin, kendi öz yurdunda parya. Ve bugün sabah kendisini hüzünle cezaevine uğurladığım değerli abim, yıllarca beraber e, vatana hizmet ettiğimiz Yakup Saygılı'nın mesajını iletiyorum. Vatana ve millete ihanet ettiysek bizi assınlar. Teşekkür ediyorum. Yasin Topçu.
Söyleyeceğim şey.
Siz bir şey söyler misiniz?
Sizinle gurur diyoruz oğlum. Alnından öpüyorum seni. Senin gibi evlat yetiştirdim. Allah'a şükrediyorum.
Evet arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz.
Aile Hasan, Hakan aile ayarla. Canlı alacaksak canlı alalım.
Senden gurur duyuyorum. Alnından öpeceğim seni.
Avukat Bey.
Gözüm sanki. Yiğitlerimiz, aslanlarımız, Türkiye size emanet. Tekrar size gelecek.
Ee, abi bir beraber şey yapalım mı? Konuşalım.
Tamam beyler, tamam diyorsanız tamam. Hakan ayarlıyorsan ayarla ayarla. Ben tam mikrofonu verin herkese. Konuşmak isteyen varsa.